Arkadaşlar yemek için de bugün şöyle bir yer seçtik. Suriye yemeği. Ben daha önce denemişim. Size de deneyimi paylaşacağım. Dayı asayla vurup ortalığı yaracak. Ah, yaptı hareketini. Helal olsun. Mekan Yusufpaşa'da. Şimdi birazdan yemek yiyecek. Ben çok seviyorum. Özel sosları var. Bildiğim kadarıyla Suriye kültürüne ait. Birazdan bakacağız. Olsun arkadaşlar, ilgileniyorlar. Çok ilgililer. Yani video çektiğim anda falan da takip etti falan. Birazdan içeride çekeceğim bu arada. Çekilme şeklini falan onlara çekeceğim. Siz de görün diye. Gerçekten güzel yemek. Ben seviyorum. Sosunu falan acayip. Sarımsaklı özel bir sos yapıyorlar. Bunların kendi kültürüne ait. Benim hoşuma gidiyor. Deneyeceğiz şimdi birazdan. Sen niye mutsuzsun ya? Sen sevmedin mi? Beğenmedin mi bizi? Ne oldu? Bizimle gelmeyi sevmiyor mu? Bu arada tramvayla gelebiliyorsunuz buraya. Evet, durağın karşısı değil mi? Durağın adı ne? Yusufpaşa. Ay Yusufpaşa. Tramvay durağı. T bir.
Are you taking video right now?
Hı?
Are you taking video?
Peki?
Thank you, thank you.
Oh my god.
Yeah. Hello. آسف، sorry.
Size şöyle göstereyim. Özel sosuyla beraber geliyor bu arada. Ya.
That's it. <laughs>
Bu ne? Yağlı ekmek. Güzel. Yiyor mu? Yağlı ekmek. Güzel. Bizim tavuk döner halinde ama sos çok farklı. Böyle ekstradan ekmek kızartılıyor herhalde. Sen havuç yiyeceksin. Yiyor mu? Her şeyi yiyor. Midesiz. You are midesiz. I think this one you should make from the chicken, not the meat.
It's more delicious.
And normally, I doesn't like the chicken doner. But with this one, so now I understand the important one is the sauce.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Her şeyi yiyor ya. Oğlum köpek midir, panda mıdır belli değil. Vegetarian. Milo, he just love meat. He's Monaco boy, just meat. He's rich. Şerefsiz.
Cats are so different. They are not like dogs.
But I told you, I love the cats. More than dog. Mesele sosta. Bu sosla ben her şeyi yerim ya. Çorba. <laughs> Yapılış şekli çok farklı. Normalde sarımsak sosu var Türkiye'de biliyorsun.
Huh.
Bu farklı. Kadıköy'de bir yere gittik. Hamburger. Tavuk hamburger. Direkt eldiven getirdiler. En sevdiğim şey.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Üstün başını batırmıyorsun. Eldivenle yiyorsun. Çok güzeldi. Vallahi güzel. En son iki bin on dokuz. Aynı tadı veriyor gerçekten. Çok güzel.
Have you tried Indian?
No, I will.
It's really good.
That doesn't like the some video, you know, in the social media.
Oh no, it's so good.
Oh my Allah. Evet arkadaşlar. Burayı biz beğendik. Tavsiye ederiz. Gelin. Gelin deneyin. Farklı kültürlerin yemeğini seviyorum. Bir şey yapmaz abi. Dokun.
Normal ha?
Yok, hiçbir şey yapmaz. Vallahi bir şey yapmaz. İnsan ya, bu yanlışlıkla hayvan doğurmuşlar o şey annesi. İnsan bildiğin. Yok. Bence döneri de farklı. Çünkü soslanma usulü de farklı olabilir. Arada orada bütün tavuk da satılıyor. Ama mevzumuz o değil. Bahsettiğim şey şu. Yapıldıktan sonra pres bir şekilde bir şey oluyor. Bir kere daha yağ içinde kızartılıyor. O yüzden üstü, ekmeğin üstü çıtır oluyor. Bu da malzemeler. Tabakta zaten gördünüz. Ekstra bunlardan da koyabilirsiniz.
Bu arada bu tek kişilik. Gördüğünüz menü tek kişilik. Pat- patatesi de var. Sosuyla beraber işte yanında ustamız sağ olsun. Teşekkür ederiz. En sevdiğim seri yemek serisi. Gidip oturup yiyorsun. <laughs> En sevmediğim de plaj. Çünkü erken kalkmak zorundaydım. Saat yedide ya. Bir insan izin günü saat yedide niye uyansın? İki ay. iki ay. Açıyorsun böyle. Koyuyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun. Çok iyi dinleme. Kapatıyorsun. Şunu alıyorsun. Memati gibi karıştırıyorsun. Nice. Yok ya, ben bazen içiyorum bazen içmiyorum.
How do you drink it? It's so hot. Look, it's so hot.
Ha, çok sıcak.
Uh,
Belli bir yerden sonra artık anlayacaksın.
your mouth will burn.
Yok oğlum, ne diyorsun ya? Ha dur sana bir felsefe yapayım. Ben severim felsefeyi. Sen diyorsun ki dilin yanmasın mı? Bizim kalbimiz yandı, bir şey olmadı. Dilimiz yansa ne olacak? <laughs> Asala. Suriye, Asala. Çok severim şarkıcıyı. She was born in Syria.
Okay.
She was in Istanbul also as well. Maybe a few months ago. And in twenty-nine of this month, Gypsy Kings will come to Istanbul.
Iceland. Uh-huh. Ah, ah, twenty-nine September.
I hope I can go. Çay? Çay içiyor mu?
No,
Ay şeker kameraya girdi. Al bakayım. Sen çok sen zorla mı içiyorsun sigarayı böyle? <laughs> Sanki isteyerek değil herhalde. Bırak bence.
it's a lifestyle.
Lifestyle. Oğlum nasıl bir lifestyle artık?
I like Nancy.
Hiç sevmem.
She's so beautiful.
İşte ondan dolayı. Sırf bir insan yeteneği değil, güzelliğinden dolayı öne çıkıyorsa o benim gözümde beş para etmez.
No, but she has great voice. She has nice songs. She's very soft as a woman.
Ya nasıl saf ya? Ne diyorsun oğlum sen ya? Saf o, saf değil, saf bildiğin.
Soft.
Airsoft olur. Olsa olsa o saf olur. Saf biliyor musun ne demek?
Yeah.
Cahil. Cahilin biraz böyle kilo almış versiyonu.
No, she's soft.
<laughs> Öyle bir şey yok.
No, I like her. Don't say that.
Sen tek başına sev oğlum.
Ama onun bir tane videosu var. Bulursam sana atacağım. Ee, yanlış bilmiyorsam Dubai'de ya da Kanada'da. Bir tane işte böyle herkes bir araya gelmiş. Festival gibi bir şeydir ya da Cannes gibi bir yer olabilir. Yani Cannes Festival oluyor Fransa'da falan. Ondan bir tane çok çok güzel bir hanımefendi geliyor yanına. Ve birisi o an video çekiyormuş. O kadının ne olduğunu söylemem. Ee, hemen kıskandı böyle, ağzını burnunu falan eğiyordu ve o an birisi video çekmişti. Tabii öyle birisi. Kendinden güzelini gördüğünde dayanamıyor. Ama sana bir şey söyleyeyim bak, bunu benden dinle. Yakışıklılık da güzellik de her şey bir gün gider. Kültür bilgim de fazla ha benim, çok fazla bir şey biliyorum.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Siyahi ve isyankar Bob Marley ne diyor biliyor musun?
I am not into that type of music.
Hangi müzik? Ben başka bir şey diyorum.
Huh.
Siyahi ve isyankar Bob Marley bir şey diyormuş zamanında. He have a something like words say long time ago.
Yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor.
Ee, translate, translate yok. Çünkü çok zor yani, onu çeviremem senin için, kusura bakma. Total söylemek gerekirse gerçekten güzeldi. Ben kötü yemekleri seviyorum herhangi bir yerin, yani hiç ayrımcılık yapmadan. Bu yemeği de yanlış bilmiyorsam şavurma diye geçiyor. Daha önce denediğim için bir daha da geldim. Aynı tat gerçekten. Aynı yer değil bu arada. Hatırlamıyorum yani nerede yediğimi. Bu, bu civarda bir yerdeydi. Ama genel olarak aynı metodu kullanıyorlar sos için. O yüzden tavsiye ederim geldiğinizde. Ben zaten isim ve yeri paylaşacağım. Gelmenizi tavsiye ederim. Çok efendi insanlar, çok iyi insanlar. En önemlisi bence bir işletmede. Çalışanın ya da sahibinin efendi olması, iyi bir insan olması. Çünkü işten, her şeyden önce karakter gider. O yüzden tavsiye ederim. Mekan yani çok tertemiz bu arada. İçeride de yerler var. Orada oturabilirsiniz soğuk olduğunda. Biz yemeği yedik, çok güzeldi. Tekrardan tavsiye ederim. Zaten tramvay durağı şurada. İndiğinizde direkt karşısı Yusufpaşa. Karşıya geçeceğiz diye otoparka <laughs> girdik. Ben diyorum niye adam böyle şaşmış bakıyor. Şaşı şaşı bakıyor bize. Orada büyük ihtimal. Buradan içeri girdik mi işimiz tamamdır. Burayı sanki tanıyorum ben. Oğlum buraya yıllar önce ben gelmişim ya. Bunlar İstanbul'da ilk günlerimin yerleri. Ah arkadaş. Bir gün size ilk geldiğim günleri göstereceğim. Özel bir video. Şuradan.
Hı? Yeraltı çarşısı. Bak neler var neler. Oğlum masaj sandalyesi nasıl değişik. Millet relax yapıyor. Her şeyi var. Telefonu şarj et falan filan fistan. Yüzmüşler oralarda. Galiba doğru çıkıyoruz. Cadde A B geçişi. Acil çıkış. Bu taraflarda benim hem iyi hem kötü hatıralarım var. Bir ara bu tarafa sürekli geliyordum. Taksim'den buraya geliyordum. Marmaray, bir tramvay nerede? Puç. Bugünün yemek videosu da bitti arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için, çok sağ olun. Destek veren, vermeyen yine sağ olun. Beğenen, yorum atan, takip eden, paylaşan. Yapabiliyorsanız yapın. Bir tane butona basıyorsunuz, fazla bir şey değil. Benim için çok büyük bir şey. Kendinize iyi bakın. Bayağı havalar soğudu bu arada. Haftaya bakalım ne video çekelim. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepinizi öpüyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay.